Buradan çatı çatı duysun. Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Mevlam rahmeyliyor bütün kullara, o yüce Resul'e ben gidiyorum.
Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Cebel-i Nur'dan selam olsun dostlara. Ya Rabbi, Cebel-i Nur'da Efendimizin peygamberlikle şereflendiği, Cebrail aleyhisselamın indiği Nur Dağı'ndayız. Ya Rabbi, şuradan ellerimizi boş indirme. Allah'ım bizi çıktığımız gibi Nur Dağı'ndan indirme. Günahlarımızı dökerek, alması gereken dersleri alarak bizleri buradan inmeyi nasip et ya Rabbi. Muhterem ve muhtereme kardeşlerim, demiştim. Yanlış soru sorarsanız doğruya varamazsınız. İşte çıktık. Yanlış soru nasıl çıkmış? Nasıl çıkmış? Zorlanmış çıkmış. Hatice annemiz günde 2-3 defa buraya çıktığı söyleniyor. Nasıl çıkmış? Hanım bacım, Hatice annemizin buraya 2-3 defa nasıl çıktığını soracağım ya. Hazreti Hatice annemiz 2-3 defa buraya niye çıkmış? Doğru soru bu. Resulullah'ın burada işi neydi? Dağın eteğine kadar geldi. Ta zirve burada. Niye burası? Demek ki kardeşlerim, olmak için önce düşünmek gerekiyormuş. Elbette ki bize Cebrail aleyhisselam gelmeyecek, haşa. Peygamberlik bitti. Ama Nur Dağı'nda önce Peygamberimizin Mekke'nin sokakları insanlıktan nasibini almamış insan müsveddeleri artık sadece zenginin insan olduğu, fakirin insanlıktan çıktığı, kadınların bir meta olarak değerlendirildiği, kullanıldığı, insan yerine konulmadığı, diri diri toprağa gömüldüğü, artık Mekke'nin o çirkef sokakları Resulullah'ı rahatsız ediyor. Kötülükler, ahlaksızlıklar, edepsizlikler önce demek ki rahatsız edecek. Kimi? Mümini, insanı. Kendi mahallende, kendi evinde varsa bir rahatsızlık, önce rahatsız olacaksın. O kötülükten rahatsız olacaksın. Peygamberimizi Nur Dağı'na çıkaran, Peygamberimizi buraya getiren Mekke'nin kötülükleriydi. Biz niye çıktık buraya Mustafa abi? Rıza. Biz Resulullah'a selavatı aşağıda da getirebilirdik. Biz niye çıktık diyebiliriz. İşte güneş doğuyor bak. Nur Dağı'ndan insanlık güneşi doğdu. Nur Dağı'ndan o kokuşmuşluk, Nur Dağı'ndan sadece parası olanların insan, diğerlerin insan olmadığı anlayışı, Nur Dağı'ndan tağutu bütün sistemleri Allah'ın Resulü yıktı. Güneş gibi doğdu tüm insanlığın üzerine. Daha peygamber gelmeyecek. Bundan sonra peygamber gelmeyecek. Senin evin üzerine güneş kim olacak? Senin mahallenin üzerine güneş kim doğuracak? Sen olacaksın. Bir güneş gibi Nur Dağı'ndan ineceksin. Sen buraya, biz buraya Peygamber Efendimiz itikaf etmek, düşünmek üzere mağara. Senin mağaran neresi? Amin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar ya aziz ya gaffar ya Rabbel alemin ya Rabbel alemin ve ya erhamer rahimin. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab rahmetike ya erhamer rahimin. Rahmetike ya erhamer rahimin. Rahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rahman, ya Rahim, ya Allah. Ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah.
Ya Rabbi, Ya Rahman, Ya Rahim deyince kulun bir melek gönderir. Ne istiyor kulum dermişsin sen bildiğin halde. Ya Rabbim, Nur Dağı'nın zirvesinde, Resulullah'ın gölgesinde, onun sığınmış olduğu mağarada. Ey Rabbim, ellerimizi açtık, gönlümüzü açtık, ellerimizi ve gönlümüzü boş çıkarma ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, akıtmış olduğumuz terimizi mizanımıza koy ya Rabbi. Ya Rabbi, Nur Dağı'na Resulullah Efendimiz çıkmış diye biz de çıktık. Rabbim sen bizi günahlarımızı bağışla. Allah'ım, Ya Rabbi, sen ki Ebu Leheb'in ızdırabını, Ebu Leheb'in azabını pazartesi günleri azaltırmışsın. Peygamberimiz doğduğu gün olduğu için sen Ebu Leheb'in bile azabını azaltırmışsın. Allah'ım, Ya Rabbim, biz ki Resulullah'ın aşkıyla Nur Dağı'na çıktık, yakma bizi Ya Rabbi.
Amin.
Yakma bizi Ya Rabbi. Allah'ım, Nur Dağı'ndaki yaşlar hürmetine Ya Rabbi, Nur Dağı'ndaki düşünceler hürmetine Ya Rabbi, yakma bizi Ya Rabbi, günahlarımızı bağışla Ya Rabbi.